Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Admin Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere antrenman nasıl yapılır, kondisyon sorunu nasıl çözülür, oyuncu nasıl geliştirilir, o konular hakkında yeni çıkan oyunda bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Daha kanalımız yeni olduğu için. İlk olarak size ilk tavsiyem şeye gireceksiniz. Antrenmanlar kısmına gireceksiniz. Antrenmana tıklayacaksınız. Ve stadyumda geliştirmeniz gereken yerleri göstereceğim. Evet, stadyumun yanında antrenman sahasına geldik. Ve geliştir diyeceksiniz. Arkadaşlar, bu stadyum dışında, kulüp bölgesi dışında en fazla geliştirmeniz gereken yer burası. Geliştir diyeceksiniz. Mesela 1.75 milyon istedi. 4 hafta sürecekmiş. Onayla diyoruz. Bunu hızlandırmak isterseniz de oyun burada biraz kasıyor. Bunu hızlandırmak isterseniz de ücretsiz alın diyor. Bir hafta diyor. 30 saniyelik bir video izleyerek bir hafta ileriye hızlandırmış olursunuz daha doğrusu. İlk olarak burayı geliştirin. Bu bittikten sonra sürekli burayı geliştirin. Sürekli geliştirin burayı. Çünkü hem oyuncu kapasitesi artıyor. Yanında da zaten artı 5, yüzde artı 5 diyor kalecilikte. Hücumda da yüzde artı 5 diyor. Taktikte de artı %5 diyor. Burayı geliştirin. Burayı geliştirdikten sonra bir dakika. Yukarı çıkıyoruz ve menajere tıklıyoruz. Menajere tıklayın. Dediğim gibi orayı sürekli geliştirin. O bittikten sonra yine geliştirin. Burada menajer seviyesi var. Siz maç kazandıkça burada menajer seviyeniz artıyor. Menajer seviyeniz arttıkça da öncelikle şunu geliştirmenizi istiyorum. Ek antrenmanların indirimli maliyeti diyor. Öncelikle bunu geliştirmenizi istiyorum. Ardından ek antrenman alanlarını arttırın. İlk olarak size en fazla şunu geliştirin. Şunu bir geliştirdikten sonra bir dakika, o nerede? Bir de şunu geliştirin, antrenörü. Şu ikisini özellikle geliştirin. Hem menajer olarak siz de geliştirmiş oluyorsunuz. Bir de şunu geliştirin. Bir maçta takımın kimyasını geliştirin. Ama ilk öncelik şu. Ondan sonra ikinci şu alttaki. Bir dakika. İkinci şu. Üçüncüsü ise şu. Ek antrenman alanlarını arttırın.
Bir antrenman yapmaya geçelim. Zaten antrenmanları siz her maçtan sonra demeyeyim de bir devam tıklayıp bir gün bir gün ileri sarıp her gün antrenman yapmanıza gerek yok. Şurada antrenmanlar kısmında çıkıyor. Oraya tıklayarak bir haftada bir antrenman yapıyorsunuz zaten. Bunun faydasını göreceksiniz. Oyuncular zaten gelişecek. Ama oyuncuların gelişme hızı biraz yavaşlamış önceki SM20'ye göre. Bir antrenman yapalım. Buradan antrenmana tıklayayım. Oyun burada biraz kasıyor, kusura bakmayın. Neden kastığını ben de anlamıyorum. Burada kasıyor. Burayı hemen bitir diyoruz da ben antrenman yapacaktım. Bir dakika, elimdeydi. Sağa kaydırıyoruz. Evet, antrenmanlar kısmına geldik. Siz o tesisi geliştirdikçe mesela burada tesis seviyesi 2 diyor. Şu an biz onu geliştirdikten sonra burası açılacak. Ondan sonra tesis seviyesi 4 açılacak. Her iki seviyede bir artıyor. Mesela bak 2, 4, 6, 8, 10. Siz onları sürekli geliştirdikçe bunlar da açılacak. Sağ sol tarafta gördüğünüz antrenman düzenle kısmında da hepsini bir anda yapmış olacaksınız. Mesela fiziksel savunma, yanlarına hücum, teknik ekleyeceksiniz, kalecilik ekleyeceksiniz. Size tavsiyem sürekli şu taktik kısmını, şurada gösterdiğim taktik kısmını her maçtan önce şu taktik kısmı temel savunma, temel antrenman gibi hep orada dursun. Çünkü maçlarda faydasını görmüş olacaksınız. Bir maç yapalım diyeceğim ama bu Fenerbahçe kariyerinin hesabıydı. Önemli bir maç var zaten. Beşiktaş maçı. O yüzden oyunu ileri sarmayacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Fenerbahçe kariyer videosu gelecek. Galatasaray kariyer videosu gelecek. Beklemede kalın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.